Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte Milena'nın teyzesinin düğününe gidecek. <laughs> Yani Milena'nın teyzesinin düğünü. Milena'nın teyzesi kim acaba? Ben Milena'nın teyzesini bu arada hala ayarlamadım arkadaşlar. Milena'nın teyzesi. Ha, Defne'nin annesi. Defne'nin annesi düğünü var. Düğün. Erik dalı. Neyse. Şimdi Milena kalksın. <sighs> Ne? Bugün bir teyzemin düğünü var. Ne giyeceğim, ne giyeceğim, ne giyeceğim, ne giyeceğim. Giydim bile. Ne giyeceğim diyorum hala. Kafama ne takacağım ben? Buna uygun bir şey yok. Ee, ne olabilir mesela? Ne gibi şeyler? Ne takabilirim ya? Şuradan alayım bari. Ee, <laughs> bu olmaz ya. Bu çocuklar için. Çocuklar. Tamam buldum, çok güzel. Ama daha bakmamız gerek. Mesela bunun daha güzel bir şey varsa. Neyse, yokmuş. Ben Defne'yi... Defne! Hayır. Ne oldu? Niye sen elbise giymedin? Hayır dur, ben kendime elbise tasarlayayım. Tüm videoda da elbise tasarlıyorsun. Ya çünkü ben ne yapayım ya? Ben yapayım hiç aşağıya. Nasıl bir elbise tasarlasam? Bir de beş saat düşünecek misin? E yok yok yok. Düşünmem düşünmem ben. Ben düşünmem ya. Yam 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 yam. Bugün benim teyzemin düğünü. Yani benim annemin düğünü. <laughs> Erik dalı çalacak galiba. Erik dalı çal. <gasps> Aa, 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 hemencik bir tane bunu takmak istiyorum. Bir tane de çança takmak istiyorum. Çança. Çança. <gasps> Çança ne Defne? Çanta. Peki niye çança diyorsun? Ne yapayım? Çanta de. <laughs> Bak Milena, ben de düğünde bunu giyeceğim. Bunu... Tuvaletim tıkanır ya. E sen hmm, o gün şaka yaptığımız dün şaka yaptığımız gün ne attın tuvalete? Tıkanmadı da. Tıkanmadı. Ben de atabilirim her şeyi. Aman. Teyzemin düğününe gidelim. Annem nerede? Kız anne kız. Kızım ne oldu ya? Bugün senin arkadaşının düğünü var. Kızım ben ne giyeceğim?
Anne evet sen ne, ne giyeceğin belli değil. Ay. Anne sen de bunu giysen olmaz mı? Hayır bu bana yakışmadı diye. Olur anne. Azemiye ne yapacağız ya? Gideceğiz. Ne yapacağız diyor. Ee, ama yaşlı o evlenmiş olmalı. Evet. E, kimin düğünü o zaman? Benim teyzemin genç olması gerek, anladın mı? Eee. O zaman benim yengemin düğünü var. Yengem kim? Ay Milena, Milena, Milena. Oy çocuk yiyor, gelin. Şey sen de gel, neredesin? Zeynep. Zeynep. Heh. Bugün benim yengemin düğünü var. Hem birinci kadar video mu çektirsem acaba? Durun. Ya senin kameran yok. Ben buldum kamera. Hepinize yeniden size merhabalar. Hepinize yeniden selamlar. Bugün bugün teyzemin düğünü var. Ay teyzem diyormuşum. Yengemin bakın. Bu Defne, bu annem, bu bu Zeynep, bu Zehra, bu da Fatma. Şimdi biz gidiyoruz arkadaşlar, düğüne gidiyoruz. Bu arada ben süslendim düğün için. Evet bilenlerim, şu anda geldik. Bakın mesela. Doğru yer... Ne oldu Milena? Ne oldu Milena? Kızlar inanabiliyor musunuz? Burası, burası benim ilk evim. İlk evin mi? İlk evin mi? Evet, ben yıllar önceden buradaydım. Ben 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 o zaman on beş yaşındaydım. Ne küçükmüşsün. Arkadaşlar benim eski evim burası şu an. Ama yıkmışlar. Yatağımı yıkmışlar. Buzdolabımı yıkmışlar. Biz Defne ile burada parti yapmıştık. Defne, hatırladın mı? Aa, burada dans etmiştik ya. Evet. O zaman siz daha yoktunuz. Nasıl yoktuk? Annem vardı da annem annem e, Eskişehir'deydi. Kozim ya ne zamandı? Siz de Ankara'daydınız. Hadi gelin gidelim düğüne. <laughs> Teyzem evleniyor. Arkadaşlar şu an farkında mısınız?
Kaç! Ay gel biz kaçalım da. Sen dur ya, sen dur, sen dur. Ben gideyim. Ay. Damat da olmasın be şimdilik. Vallahi evleniyoruz. Aa, aa! Tamam şimdi o zaman gidelim bakalım düğüne ama kimse gelmemiş herhalde. Bilmiyorum ya. <laughs> Sadece biz geldik galiba. Aa evet. Ya ben oraya oturacaktım. Kızım niye ben yanına oturmuyorum? Daha gelecek kişiler var. Bir, bir kişi daha gelsin. Şimdi o kim olacak? Aa, kim olacağını bilemedim ben. Kim olacak? Damat geldi. Şu an damat geldi Milenalarım. Bir de Milenalarım. Ay damada bak ne süslü olmuş. Bir de şurasına gül takmış. Ay bir, bir şey eksik kaldı. Radyo. Radyo mu? Şu radyoya bakın. Şu radyolara. Kız baksana şu radyolara ya. Bunda nasıl şey varmış? Heh. Arkadaşlar ne şarkıya bakar mısınız? Kız yenge kız kendi. Geldi. Damat bir dur. Sen Milana değil misin? Evet yengecik. Sen Defne'sin. Sen Fatma'sın. Sen Zehra'sın. Sen Zeynep'sin. Sen de ton, sen de Tontiş annesin. İzliyor musun? Nereden biliyorsun kız? Ben sizi gördüm çünkü. Yengem Lena. <laughs> Ay Milenalarım şu an. Duygulandım ben ya biraz. Yani. Ay <laughs> duygulandım. Çok duygulandım ben. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Öbür videolarımıza gelmeyi unutmayın. Videomuza abone olmayı unutmayın. Biraz neyse, görüşürüz.